Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün O S M videosuyla karşınızdayız. Everton Tottenham karşılaşmasını sizlere sunacağız. Ve bugün on dakikalık videomuz olacak. Biraz kısa olacak. Everton Tottenham karşılaşmasını sunacağız. Everton kendi evinde bizi konuk ediyor. Tottenham takımı deplasmanda. Bakalım Tottenham, Tottenham takımımızla Everton'a karşı kazanabilecek miyiz diyoruz. Ve maçta ilk düdük başlıyor. Defansta iletişim hatası. Van Aanholt topa sahip oluyor. Şutunu çekiyor. Van Aanholt'un şutu birinci dakikada Van Aanholt. Birinci dakikada kaleciden harika bir kurtarış geliyor. Everton kalecisi dikkatli. Dakikalar yedi. Patriza Pedraza hakemi çaresiz bırakıyor ve sarı kart dediği tehlikeli müdahalede bulunduğu için Neymar'ın zayıf şutundan sonra free kick. Wijnaldum topun başında. Wijnaldum geliyor. Hollandalı Wijnaldum geliyor. Wijnaldum o sekizinci dakikada Everton karşısında. Wijnaldum harika işler yapıyor ama Everton kalecisi de burada kurtarıyor. Gnabry ortaya biraz uzağa gönderdi ama Neymar kafayı vuracak gibi. Neymar Junior geliyor. Neymar'ın kafa vuruşu yirmi sekizinci dakikada. Neymar kalecimiz kalesine devleşiyor. Bu pozisyonu kurtarıyor. Wijnaldum yine free kick noktasında. Topa çok güzel vuracak gibi bakıyor. Wijnaldum geliyor. Top ağlara gidiyor. Wijnaldum'un golü. otuz birinci dakikada Wijnaldum harika bitiriyor. Muhteşem bir gol geliyor. Wijnaldum'dan bir sıfırlık üstünlüğü sağlayan gol geldi Everton karşısında. Maç tekrar devam ediyor. Dakikalar otuz sekiz. Goryan tarafından güzel bir pas. Wijnaldum ceza sahasının köşesinden kaleye yüklüyor. Wijnaldum geliyor. Bir uzaktan şut da Wijnaldum. otuz sekizinci dakikada Wijnaldum güzel deneme ama top direğin hemen üstünden dışarı çıkıyor. Dakikalar ilk yarının sonucunu gösteriyor. Devre arasına giriyoruz. Everton sıfır, Tottenham bir. İlk yarının skoru bu şekildeydi. Everton takımının şu an ataklarını kesmiş bulunmaktayız ve şu an deplasman takımı olmamıza rağmen iyi bir performans sergilediğimizi söyleyebiliriz. Hem saha içinde hem de oyuncularımızın anlayışı içerisinde. Hele ki Wijnaldum harika şutlar çekiyor ve Everton kalecisini zora sokuyor. Devre arasından sonra ikinci yarıya başlıyoruz. Kaleye çok uzak bir mesafe. Gnabry şansını deneyecek. kırk yedinci dakikada Everton geliyor. Bir şut uzaklardan. kırk yedinci dakika Gnabry. Kalecimiz yine kurtarıyor. Yine kurtardı Handanovic. Canales kırk sekizinci dakikada sarı kart diyor. Rakibe sert omuz attığı için Wijnaldum yine free kick kullanmak için doğru adam kaleye vuracak. Wijnaldum geliyor. Wijnaldum geliyor ve top ağlara gidiyor. Wijnaldum kırk dokuzuncu dakikada çok şık bir bitiriş yapıyor ve durumu iki sıfıra getiriyor. Wijnaldum Tottenham takımını iki sıfır üstünlüğe taşıyor Everton karşısında Wijnaldum. Maç tekrar devam ediyor. Canales çıkmış çalımıyla topu ileri yolladı. Neymar şutunu çekecek. Neymar geliyor elli birinci dakikada. Neymar ve top ağlarımıza gidiyor maalesef elli birinci dakikada. Neymar'ın attığı golle hakem VAR'a gidecek. VAR'dan sonra protestolar başlıyor.
V A R kararından çıkan sonuç gol iptal ediliyor. Neymar golden önce rakibini açık bir şekilde itiyor. Ve maç tekrar kaldığı yerden devam ediyor. Kaleye çok uzak bir mesafe. Gnabry şansını deneyecek. Alman oyuncu geliyor. Gnabry elli üçüncü dakikada Everton atağında yararlanamıyor. Everton Gnabry'nin pozisyonunda. Defansa iletişim hatası, Robert Lewandowski boşta kaldı ve kafayla kaleye vuracak. Robert Lewandowski, Polonyalı oyuncu geliyor. Robert Lewandowski. elli yedinci dakikada direkleri dövüyor Lewandowski. Dakika elli sekiz, Diallo tarafından yapılan orta biraz fazla açıldı. Braithwaite herkesi şaşırtıyor ve rövaşataya kalkıyor. Braithwaite geliyor. Danimarkalı oyuncu Braithwaite. Braithwaite elli sekizinci dakikada Braithwaite'in şutunda kaleci mükemmel kurtarış yapıyor. Dakikalar altmış. Everton takımı şu an galibiyete yakın değil. Van Aanholt harika bir şekilde topu kazandı. Wijnaldum için şut şansı. Wijnaldum geliyor. altmış altıncı dakika Wijnaldum. Tottenham takımı öyle bir zorluyor ki Everton'ı. Everton atağa dahi çıkamadığını söyleyebiliriz. Gueye müthiş bir oyun oynadı ve Gorjan gole doğru gidiyor. Gorjan, Gorjan altmış sekize geliyor. Gorjan altmış sekize bu pozisyondan yararlanamadı ve Gorjan kaleci çok iyi, iyi, iyi iş çıkartıyor Everton kalecisi. Ve dakika yetmiş bir. Frenkie de Jong uzak köşeye vuracak, gol atmayı deneyecek. Frenkie de Jong'la geliyoruz. Frenkie de Jong'un uzaktan şutu. Frenkie de Jong yetmiş birinci dakikada kaleci yine kurtarıyor. Everton kalecisi bugün yıldızlaşıyor. Ve Aanholt topu önünde buldu ve şutunu yapıştırdı. Van Aanholt geliyor. Van Aanholt'tan da bir şut geliyor. Van Aanholt şutunu çekiyor yetmiş üçüncü dakika. Van Aanholt'un şutunda yine kaleci kalesine devleşiyor. Everton kalecisi yıldızlaşmaya devam ediyor. Farka gidilecek maçta durum iki sıfır. Hakan Çalhanoğlu müthiş bir oyun oynadı ve Lewandowski gole doğru gidiyor. Everton takımı atağa kalktı. Robert Lewandowski seksen dokuzuncu dakikada Lewandowski'nin pozisyonunda direkten dönüyor ve Lewandowski sinirleniyor ve maçında son düdüğü çalıyor. Farka gidilecek Tottenham'ın farklı bir şekilde kazanabileceği karşılaşmayı Everton kalecisi sayesinde Tottenham iki sıfır kazanıyor. Daha da farklı kazanabilirdik. Wijnaldum'un uzaklardan attığı şutlarla takımımız etkili bir oyun oynadı ve burada kazandığımız için mutluyuz. Ve sıralamalarda da altıncı sıraya kadar yükseldiğimizi görüyoruz. Ve Everton Tottenham karşılaşmasının iki sıfır bittiğini bi-, e, görebiliriz. İstatistiklerini bir inceleyelim. İstatistiklere bakmadık. Kısaca istatistiklere bakarsak dört üç üç ve dört beş bir kapışması oldu ve kaleye on bire yedi şutlar çekildi. Kazanan taraf Tottenham oldu. Manchester United Brighton Albion takımlarının karşılaşmalarına baktığımızda Manchester United takımı deplasmanda olmasına rağmen iyi bir skorla berabere kalmış. Golü Cristiano Ronaldo atmış. Asist Di Maria'dan gelmiş. Sonrasında seksen sekizinci dakikada Connolly penaltıdan maalesef golü atmış ve <laughs> Brighton Albion takımı yenmiş. Leicester City Norwich City karşılaşmasında Leicester City beş sıfır kazanmış. Leicester City, e, Burada Maddison'ın, Joao Felix'in, Martinez'in, e, Sarabia ve Darmian'ın golleriyle ağır bir skorla dört üç üç A kapışmasında yenmiş. Manchester City Southampton takımıyla iki iki berabere kalmış. Günün en önemli maçlarından birisiydi. Southampton menajeri de dikkat çekiyor. İyi sıralamalara yükseliyor. William Borges de Silva önceden bir başka takımdaydı. Brentford'da dedi galiba, satıldığı için sonra Manchester City'ye. Rankı yüksekti. Rankı yüksek bir şekilde yüz iki oldu. seksen sekizden yüz iki oldu tabii ki de. Alsat yapınca bazı oyuncular yüksek gelebiliyor ve burada da gollerini atmaya devam ediyor William Borges de Silva. Yirmi sekizinci dakikada gol atıyor ama sonrasında otuz beşte yedi dakika sonra, sonra Southampton gol atıyor penaltıdan. kırk dörtte Anthony Griezmann iki bire getirirken İbrahimovic son sözü kırk yedinci dakikada söyleyip durumu iki ikiye getiriyor dört üç A dört dört iki B kapışmasında. Ve Burnley Leeds United maçına bakalım. Burnley Leeds United maçı sıfır sıfır bitmiş ve üç üç iki iki beş üç iki taktikleri kullanılmış. altıya beş şut oranları var. Çok daha yani gol olmayan bir karşılaşma olmuş. Brentford Watford karşılaşmasına baktığımızda Brentford'un yani son haftalardaki yükselişini görebiliyoruz. Brentford son haftalarda en iyi şekilde kazanmaya devam ediyor. Zelarayan ve Pinnock'un asisti geliyor. Toney golü atıyor. Diego Carlos asist yapıyor. Da Silva da yetmiş dörtte golü atıyor ve üç sıfırlık skorla dört üç B dört üç A kapışmasında kazanan taraf Brentford oluyor. Kendi evine rahat bir galibiyet aldığını söyleyebiliriz burada. Newcastle United West Ham United'ı kendi evinde zar, do, zar zor da olsa bir sıfır yenmeyi biliyor. Arthur golü atıyor. Lamptey golü e, asistini yapıyor. dört iki üç bir, dört iki üç bir kapışmasında. Belki dört üçte oynayabilirdi. Çünkü kendi evinde avantaj sağlayabilirdi West Ham'a karşı. Çünkü West Ham'ın kadrosu düşük. E, Wolverhampton Wanderers takımı Crystal Palace'a karşı sonra ilk galibiyetini Crystal Palace'tan alıyor Wolverhampton Wanderers. iki sıfırlık bir galibiyet alıyor Crystal Palace karşısında. Crystal Palace'da Klein sarı kart demiş ama Dendoncker otuz ikinci dakikada golü atmış. Mendy ikinci sarı karttan kırmızı yemiş ama ona rağmen yine ondan önce de bir gol atılmış. beş dakika önce Podence golü atmış. Crystal Palace her şeye rağmen maçı çevirmeyi başaramamış. yirmi altı dakika toplu oynasa da, yani belki de iyi oynasa da ee, çok iyi oynayan Wolverhampton takımını görüyoruz. Ve ardından Liverpool. Liverpool bir sıfır bir sıfır kazanmaya devam ediyor. Liverpool'un deplasmanda bir sıfır kazandığını görüyoruz. Gol Koke'den geliyor ve dört beş bir oynamış. Rahat bir skorla yani kendini garantiye alarak bir sıfır aldığı bir maç olmuş. Chelsea Arsenal maçı bu önemli, ciddi sıralamaları e, önemsettiren bir maçtı ve bu karşılaşmada Chelsea'de Sola, e, Soler gol atıyor, İspanyol oyuncu ve Mason Mount asist yapıyor. Luka Modric gol atıyor, asist Rahmani de asist yapıyor. Modric maçın adamı oluyor. dört dört iki ve dört dört beş bir kapışmasında yüzde elli iki toplu oynama sahip oranıyla Chelsea Arsenal'ı kendi evinde iki sıfır kazanıyor. iki sıfır yeniyor. Lig tablosuna baktığımızda Liverpool otuz puanla lider durumda. Manchester City yirmi yedi puanla ikinci sıradaki e, şampiyonluk yarışında büyük bir yara aldı. Southampton ile beraber kaldığı için Chelsea takımı yirmi altı puanla üçüncü sırada. Leicester City yirmi beş puanla dördüncü sırada. Arsenal'da e, yenildiği için bizim de puanları eşitlendi Arsenal'ın. Arsenal yirmi üç puanla beşinci sırada, Tottenham yirmi üç puanla altıncı sırada, Everton yirmi bir puanla yedinci sırada, Aston Villa yirmi puanla sekizinci sırada, Crystal Palace on dokuz puanla dokuzuncu sırada, Brentford, Leeds United onuncu ve on birinci sıralarda, Burnley takımı on dört puanla on ikinci sırada, Manchester United on iki puanla on üçüncü sırada, West Ham United on iki puanla on dördüncü sırada, Southampton ve Wolverhampton Wanderers takımları onar puanla on beşinci on altıncı sıradalar. Brighton Watford takımları da dokuzar puanda ve Watford'un küme düşme hattında olduğunu görebiliriz. on yedinci ve on sekizinci sıralarda yer alan takımlar oluyor ve son iki düşme adayı olarak gösterilen takımlarda da Norwich City ve Newcastle United'ı görüyoruz. altı puan ve beş puan diye değişiyor bunlar. En golcülerde Muhammed Salah'ı görüyoruz. En asistçilerde şu an Brozovic var. En çok katkı verenlerde yine Salah var ve en güçlülerde şu an Diallo'nun olduğunu görüyoruz ve serilere baktığımızda en iyi seriyi şu an Liverpool yaptığını görüyoruz. En iyi serisinde Liverpool yapıyor. Kadro değerinde şu an sıralamada birinciyiz. Ee, bakalım oyuncu satılırsa daha da tabii kadromuzu kasmaya devam edeceğiz diyelim. Bugün videomuz bu kadar olacak çünkü e, bugün videomuz kısa gelecek ama inşallah pazartesi, salı, çarşamba, perşembe daha bunların telafisini yapıp videomuzu yirmi dakika yapacağız. yirmi dakikanın altına düşmemek şekilde yapacağız. Bugünlük bizden bu kadar diyelim. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yeni videolarla tekrardan buluşmak dileğiyle ve D L S P E S ile ilgili alakalı da video pazartesi günü öğlen saat iki üç gibi geleceğini de söylemiş olalım ve burada videomuzu bitirelim.